Merhaba arkadaşlar, bu videomda sizlere sekiz Nisan Romanlar Günü'nden bahsedeceğim. sekiz Nisan Romanlar Günü'ymüş e, aldığım habere göre. sekiz Nisan iki bin yirmi bir resmi gazetede yayınlanan e, habere göre Romanlar Günü kabul edilmiş. sekiz Nisan Romanlar Günü kabul edilmiş sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Şimdi e, romanlar biliyorsunuz çok böyle neşeli insanlardır. Genellikle müziğin içerisinde yetişirler, müziğin içerisinde büyürler. Ben Edirne'ye geziye gittiğim zaman hem iş icabı gitmiştim hem de gezi amaçlı gitmiştim. Edirne'de yaşayan romanlar vardı, onları görmüştüm. Ama tabii ki günümüzde böyle geleneksel kıyafetlerini giymiyorlar. Yani normal insan gibi giyiyorlar. O eski kıyafetler kalmamış, o eski gelenek görenekler kalmamış. Özellikle büyük şehirde. Edirne'deki romanlarda e, genel anlamda gözlemlediğim şey şuydu. Genellikle yeşil mavi gözlüydü. Genelde hani Yunanistan'dan, işte Bulgaristan'dan gelmiş insanlardı. Oraya bir gittim, kendimi sanki Yunanistan'da, Bulgaristan'da hissettim. Gördüm sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Aa, hatta Çingenelerle ilgili de e, bir arkadaşım benim tez konusu Çingenelerdi. Çingeneleri araştırıyordu. Biliyorum ya, bizim okuduğumuz bölümler e, araştırma üzerine kurulduğu için her hepsinde yeni bölümler e, görüyordunuz sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Bunlarla ilgili seminer e, hazırlıyordunuz. Ondan sonra e, sonrasında bu Çingeneler çok Hintlilere dayandığı zannediliyor. Bugün mesela şöyle söyleyeyim ben size, hani ortaya bir şarkıcı olarak çıkıyor insanlar, tamam mı? Ee, mesela kendisini ben Çingenim diyor. Çingene olarak tanıtıyor. Roman olarak tanıtıyor. Aslında öyle değil, biliyor musunuz? Aslında roman da değil, Çingen de değil. Yani e, belki bu bir strateji uyguluyor olabilir, taktik uygulayabilir ama e, kökenine baktığınız zaman araştırıyor. Mesela siz araştırmışsınızdır. Kökeniniz ne çıktı soyadı kanununda? Yani bana birisi sormuş işte e, anneannem babaannenin kökeni nereden geliyor? Ne bileyim dedim ben nereden kökenim geldiğini dedim. Onu mu araştıracağım dedim ben de. Sonra geldi e, biliyorsunuz nüfus müdürlüğü öyle bir şey çıkarttı. E, köken olarak çık- çıkarttı. E, şey köken nüfus kökeni araştırması çıkarttı. Bizim memleket çıktı. Ama memleketten önceyi bulamıyoruz. Nereden geldiğimize göre. E, ama ba- başka yerlerden, mesela Malatya'dan gelmişsiniz diyenler oldu. Öyle söyleyeyim. Ama o yüzde yüz doğru mudur bilemiyoruz tabii ki. Öyle söyleyeyim sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Hatta bizim mesela e, bir Tayfun Hoca'nın bir sözü vardır. Der, der ki e, toplum olarak, olarak karışığız der. Hepimiz e, farklı yerlerden gelmişiz der. Um, Tabii ki bu farklılıklar olacak. Yani bunları eleştirmiyoruz. Romanlar da bir kültür. Ee, çeşitli halklar oluşuyor. Ee, işte mesela Türkiye'de e, Doğu Anadolu'da ve Güneydoğu Anadolu'da İran'dan, Irak'tan gelen Irak'tan gelen halka Kürt halkı deniliyor. Yani Kürt halkı aslında Irak'tan gelmedir. İranlılar e, Ağrı'ya falan yerleşmişler. Öyle söyleyeyim ben size. E, benim okuduğum eski notlarda Yozgatlıların kökeni Almanlar diyor. E, Çankırı'nın kökeni İngilizler diyor. Hatta Çankırı'da bir köy vardır Çatkese. İngilizler e, olduğu zaman e, church'tür. Church'tür, kilisedir, İngilizcedir kökeni sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Aa, ve Karadenizler için mesela Laz halkı ile ilgili ben video yapmıştım. İzlemişsinizdir. Lazlar e, İskoç kökenlidirler deniliyor. Çok eski çağ vardı. Ama şimdi çağ değişti. Biliyorsunuz sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Ama şöyle bir şey, ben e, mesela ilk okulda başladığım zaman, ilk öğretmenlik mesleğine ilk başladığım zaman İngilizce öğretmenliğine, orada e, veli toplantısı yaparken nerelisiniz diye sormuştum. E, Çankırılıyım, Yozgatlıyım. Dedim ki Çorum, Çankırı, Yozgat, üç at Ankara'da toplanmış dedim. Yani hepimiz birbirimizi tanıyoruz aslında. Hepimiz e, hasbelkader gelmişiz bir şekilde Ankara'ya yerleşmişiz falan filan. Her şey o güzel olmuş sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. E bunlar olacak da tabii ki. Hatta ben şöyle söyleyeyim size. Romanlar Günü e, dedik. E, Romanlar belli bir yerlerde yaşıyorlar. E, belli şehirlere yerleşiyorlar. E, hatta şeyde Ankara'da araştırma yaptığım dönemlerde, anket yaptığım dönemlerde Tuzluçayır kesiminde e, işte Alevi halkının yaşadığını, e, şeyin ise Dikmen İlker'de de aynı şekilde Alevi halkın yaşadığını, e, mesela diğer yerlerde ise Pursaklar'da Çankırı halkının yaşadığını, ondan sonra e, onlara sorduğum sorularda öğrenmiştim. Yani mezhebiniz ne, işte nerelisiniz falan gibi sorular vardı. E, yani ben Keçiören'de de mesela çok Çankırılı yaşar. Öyle söyleyeyim. E, Çorumlular da yaşıyor Ankara'da. Ve inanır mısınız büyük şehirde herkes bir hayat mücadelesi içerisinde. Yaşam mücadelesi içerisinde, hayat mücadelesi içerisinde büyük şehirde herkes sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim.
E, aynı Amerika gibi aslında. Mesela Amerika tarihini okumuştum. Benim hocam okuyordu. Ben de gittim hemen aldım. Okudum o kitabı. A B D tarihi diye bir kitap vardı. Okumuştum. Amerikan tarihi diye bir kitap vardı. Amerikan tarihinde mesela diyor ki Amerika'ya herkes genellikle Avrupa'dan, Afrika'dan gitmişler. Göç etmişler ve herkes belli bir proje üretmek için yaşam telaşesinde olduğu için gitmiş oraya. Ki zaten şimdi e, Amerika'da her şey para diyorlar. Hala öyle. Eskiden de zordu Amerika sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Amerika'da insanlar aynı böyle İstanbul gibi hep mücadele içerisinde olduğu için soluk alamayacak şekilde o derece çalıştıkları için çok böyle rahat, yani şey e, kimse kimsenin nereli olduğuyla değil sonucuna bakıyor. Bilmem anlatabildim sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Evet, Romanlar Günü'nü e, romanların gelenek göreneklerini anlatmak için kullanan e, bir kültür. E, özellikle festivaller yapılıyor bu romanlarla ilgili olarak. E, romanlar bugün de kendi kültürlerini anlatmak için festival düzenliyorlar. Ondan sonra yani şöyle e, festival düzenliyorlar. Kendi kılık kıyafetlerini giyiyorlar. Kendi yörelerine ait. Öyle, hatta ben çocukluğumda hatırlıyorum, halk oyunu oynardık. Folklor oynatırlardı bizi. Halk oyunu oynatırlardı. Orada e, halk oyunu oynardık. Halk oyunu oynardık sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. O kıyafetleri giydirirlerdi bize. Ben çok iyi hatırlıyorum. Hatta e, dans grubuyla ilgili Anadolu Ateşi'ni e, izlemiştim. Orada yani adamlar öyle güzel dans ediyor ki. Yani e, halk oyunu oynuyor, Latin dansı oynuyor. Latin dansını oryantalle yapıyor. E, ondan sonra e, birçok alanda yapıyor, öyle söyleyeyim. Birçok alanda yapıyor sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Öyle. Evet, e, Romanlar Günü kendi geleneklerini kutluyorlar. Festivaller düzenleniyor. Bizim memlekette de Bal Festivali düzenleniyor. E, takdir edersiniz ki herkes kendi memleketini tanıtmak e, çabasında. Şu anda hepimiz mesela ne yapıyoruz? E, YouTube kanalı açtık, kendimizi tanıtıyoruz. Çeşitli videolar çekiyoruz. Siz izleyenlerimiz sağ olsun izliyorsunuz. Bu gibi şeyler yapıyoruz sizlerin de gördüğü gibi sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim.
E, elbette ki her yöre, her yer, hatta e, ben şöyle söyleyeyim, kendisini tanıtmak zorunda. Ben mesela Kurşunlu'da, kendi memleketimde um, şey yapmıştım. Tanıtıma katılmıştım, festivale katılmıştım. Orada bütün dünyadaki kurşunlular gelmişti. Yani uçağa atlayıp dünyanın ta bir ucundan gelmişler. Ee, tanıtımını yapıyorlardı kendi memleketlerini sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Ama şöyle bir şey var. Ee, kendi herkes kendini tanıtacak ama şöyle söyleyeyim ben siz siz mesela dünyanın neresine giderseniz gidin sizin nereli olduğunuz değişmez. Kültürünüz, yaşam tarzınız değişebilir. Kültürünüz, yaşam tarzınız değişebilir ama e, nereli olduğunuz, nereye giderseniz gidin değişmez. Öyle söyleyeyim ben size. O kültürün izlerini taşırsınız. Ha, kendi geldiğiniz kültürü sevmeyebilirsiniz, beğenmeyebilirsiniz. Bu ayrı bir şey ama mutlaka hepimiz öyle değil miyiz? Yani yer sofrasında da yiyoruz. E, yemek sofrasında da yiyoruz. Ondan sonra e, ben öyleyim şahsen. Benim Amerikalı arkadaşım var. Amerikalı arkadaşımla oturuyorum, İngilizce konuşuyorum. Avrupalı arkadaşımla, gerçi o bana İngilizce konuşturmuyordu. Çekçe, e, Çek, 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 Çekya'dan gelmişti. E, ama şey, Çek Cumhuriyeti'nden gelmişti. Ama şey yapıyordu, e, Türkçe öğreniyordu. Türkçe konuş diyordu bana. Türkçe konuşturuyordu bana. İngilizce konuş konuşma diyordu. O yüzden Türkçe konuşmaya çalışıyordum o öyle İngilizce konuşmak istemediği için. Yani her dilde konuşabiliriz. Bunlar hepimizin e, tanıtımı, her e, tarzdaki insanlarla arkadaş olabiliriz. Ama herkes e, kendi kültüründen izler taşır. Ama illaki değişmeyecek anlamda değil. Tabii ki değişecek bu. O bizim kültürümüz var deyip bir kenara, bir köşeye çekilmeyeceğiz. Kendimizi baskı altına, kıskaç altına almayacağız. Çünkü her şey farklı olacağınıza inanıyorum sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Romanlar gününde de tabii ki romanlar kendi tanıtımlarını yapacaklar. Bunlar önemli şeylerdir. Hepinizi öpüyorum. Allah'a emanet olun. Canlarım benim, fanlarım benim. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hadi romanlara destek gelsin. Bir abone olun canlarım benim. Bye.